Şöyle bir şey yok yani, ben oturam öyle yiyem içem gezem ama her şey de çok iyi olsun. Abicim her şeyin çok iyi olmasını istiyorsan senin taşın altına elini koyman gerekiyor. Bu işini en iyi şekilde yapmak olabilir. Bu dürüst birisi olarak olabilir. Yani ilkelerinden taviz vermeyen dürüst birisi olarak olabilir. Ama senin de bir şey katman gerekiyor. Şimdi gençlerin bu kadar umutsuz olmasının bir nedeni benim konuştuğum kadar anladığım bir kere çok fazla Instagram ve TikTok'ta vakit geçirmeleri. Neden? Burada boomer gibi şey yapmak istemiyorum ama abicim işte sürekli eğlence, işte çok güzel hayatlar, bunu izliyorlar ve şöyle düşünüyorlar. Şöyle bir inanış yerleşmiş aralarında. Abi sizin jenerasyon çok paraları kazandı kazandı. İşte sonra da hiç de bir şey yapmadınız. Çok da yanlış kararlar aldınız siyasetten. Bu iş buralara geldi falan. İşte çok ucuza ev alınmış falan. Abi bir efsane dönüyor orada yani. Sanki 20 yıl önce dünya çok, herkesin evi vardı, lüks arabası vardı, yaşanıyordu falan. İnanılmaz bir illüzyon var. 20 yıl önce evet pek çok şey daha iyiydi. Bu kadar çok muğlak alan falan yoktu ama öyle bir ay çalıştım, ev aldım, oh ne güzel, 2 ay Paris tatiline gittim, böyle bir dünya yoktu. Hani kendilerini kandırmasınlar yani, onu söylemek istiyorum. Bir şey olmak istiyorsan hangi koşullar altında olursa olsun. Yani bugün bu Türkiye'desin. Evet her şey zor ve karanlık. Trump Amerika'sında da olabilirsin. Şunun garantisi yok yani. Her şey her zaman çok iyi olacak. Bunun bir garantisi yok. Her şeyin her zaman çok iyi olması için çok çalışman lazım. Ülkenin bütün vatandaşlarının ve tüm bireylerin hakikaten buna dedike olması lazım. Bu ülkenin çiçek gibi bir yer olmasına dedike bir yer olması lazım.